Merhabalar, ben Atlas Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Emine Yıldırım. Yaklaşık 20 yıldan uzun bir süredir genel cerrahi alanında çalışıyorum ve 10 yılı aşan sürelerde de meme kanseriyle ilgili ameliyatlar yapıyorum. Meme kanseri dünyada kadınları en sık etkileyen kanser türü. Yaşa göre baktığımızda yaklaşık 8 kadından biri 80 yaşına kadar bu hastalıkla tanışmakta. Ama çok büyük bir şans var ki tedavisi mümkün. Ben cerrahi tedavi kısmı ile ilgileniyorum tabii ki. Meme kanserinin cerrahi tedavisinde hem memeye hem de koltuk altına yönelik işlemlerle ilgileniyoruz. Memeye yönelik cerrahiyi planlarken tümörün büyüklüğü, hastanın isteği ve tümörün evresi çok önemli. Burada yaptığımız cerrahide memenin bir kısmını aldığımız meme koruyucu cerrahi adı verilen yöntem ya da memenin tamamını aldığımız mastektomi denilen yöntem uygulanıyor. Mastektomi eskiden sadece memenin tamamının alınması iken şimdi bu ameliyatlarda memeyi aldığımızda eş zamanlı olarak rekonstrüksiyon adı verilen işlemle yeni bir meme oluşturabiliyoruz. Yani memeye silikon bir protez koyabiliyoruz ya da hastanın kendi dokularıyla yeni meme dokusu oluşturabiliyoruz. Bu tabii ki bir kadın için çok mutlu edici bir gelişme. Koltuk altı için yaptığımız cerrahi tedavilerde de eskiden koltuk altındaki tüm lenf bezleri temizlenirken artık sentinel lenf nodu biyopsisi adı verilen bir işlem uygulanıyor. Yani koltuk altındaki lenf bezlerinden tümörün ilk yayılabileceği lenf bezi bulunuyor. Özel bir işlemle işaretleniyor ve ameliyatta bu lenf bezi çıkartılarak değerlendiriliyor. Tedavi devamına buna göre karar veriliyor. Bu işlemi yapmamızın avantajı hastanın daha sonra koltuk altı lenf bezi temizliğine bağlı yan etkilerle karşılaşmasını engellemek. Yani kolda şişme, ağrı ve hareket kısıtlılığını engellemek. Evet, meme kanseri bu şekilde çok rahat tedavi ediliyor. Tabii ki kemoterapinin ve radyoterapinin yani ışın tedavisinin de bu hastalık tedavisinde bize çok büyük faydaları var. Ek olarak bazı hastalara menopoza girmelerine sebep olacak hormon tedavileri veriyoruz. Ve özellikle erken evrede bu hastalıkla karşılaşırsak %99'luk bir başarıyla tedavi edebiliyoruz.